Ve sorumuzda arkadaşlar gördüğümüz gibi bir dik üçgen, bir kare, bir kenar uzunluğu sekiz birim olan kare. O zaman tüm kenar uzunlukları sekiz birimdir. Bir dik üçgen, bir kare ve bir yarım daire kullanılarak aşağıdaki şekil yapılıyor. Bakın buradaki ifadede D E uzunluğunu x olarak alacak olursak C D uzunluğu üç x olacaktır. O zaman üç x ile x'in toplamı dört x dediğimiz uzunluk sekize eşitmiş zaten. O zaman x değerimiz ikidir. Burası iki ise iki kere üç burası altıdır. Karenin bir kenarı o zaman sekizdir diyeceğiz. Bize D E uzunluğunu x olarak almıştık. D E uzunluğu zaten x'i de iki bulmuştur. O zaman iki ise A B uzunluğu dört birim olacaktır. B C uzunluğu da iki tane B C dörde eşitse B C uzunluğu da iki olacaktır. Evet, şuradaki yarım daireyi alıyoruz arkadaşlar. Şöyle yarım daireyi alıyoruz. Evet, yarım dairede şu uzunluk iki, şu uzunluk altı birimdir. Şurası sarı bölge, şurası da kırmızı bölge. Soruda söylenen kırmızı bölgenin sarı bölgeden farkı nedir? Öncelikle bir merkez alıyoruz. Çapımız Çapımız sekiz ise altı artı ikiden sekiz ise sekizi ikiye bölersek yarıçapımız dörttür. Bir merkez aldığımız zaman yarıçapımız dört, burası da dört, altıdan dört çıkarttık, burası da ikidir. Evet, kırmızı bölgenin alanı için şuradaki daire dilimin alanına bir de şu üçgenin alanını ilave edeceğiz. Bakın hipotenüsün yarısı olduğu için burası otuz derece, otuz doksan altmış üçgeni vardır. Burası da altmış derece. Toplamı yüz seksen derece olduğu için burası da yüz yirmi derece. O zaman kırmızı bölgenin alanı yüz yirmi bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı yarıçapımız dörttür. dördün karesi on altıya şuradaki dik üçgenin alanı ilave edeceğiz. otuzun karşısı iki ise altmışın karşısı iki kök üçtür. Yani iki ile iki kök üçün çarpımının yarısını ilave edeceğiz. Sarı bölgenin alanı ise bakın altmış derecelik dilimden altmış bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı yarıçap zaten neydi? dörttü. dördün karesi on altıdan eksi şuradaki üçgenin alanı yani iki çarpı iki kök üç bölü ikiyi geri çıkartacağız. Bunların farkı kaçtır denildiğinde çıkarttığımızda bakın şu ikisini on altı pi bölü üç yüz altmış parantezini alırsak on altı pi bölü üç yüz altmış parantezinde on altı pi bölü üç yüz altmış parantezinde yüz yirmiden altmış çıkarsak burada altmış kalır. Artı ikinci denklem esasında eksiyle çarparak toplamış oluyoruz. Bu ikisinin toplamı da direkt dört kök üç olacaktır. Evet, altmış ile üç yüz altmış sadeleşse payda da altı kalır. on altı pi ile de altı sadeleşse sekiz pi bölü üç artı dört kök üç olacaktır. sekiz pi bölü üç artı dört kök üç. Bir daha baktığımız zaman arkadaşlar on altı pi bölü üç yüz altmışlar parantezini alırsak yüz yirmiden altmışı çıkarttık. altmış, evet altmış ile üç yüz altmış sadeleşse payda da altı. on altı pi bölü altı sekiz pi bölü üç artı dört kök üç olacaktır. Buradan da bakın pi yerine üç aldığımız zaman şuradaki pi'yi silip yerine üç aldığımız zaman üçler de sadeleşir. sekiz artı dört kök üç kalır. Cevabımız sekiz artı dört kök üç D şıkkında verilmiştir.